Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kolektif niyetle izleyen ya da dinleyen için hayırlı olacak mesajlara niyet ederek tarot açılımı yapacağız. Her zamanki gibi hatırlatayım, bu yorumlar genel açılımlardır, genel yorumlardır. Size uyan kısımları alın, uymayan kısımları da evrenin kocaman boşlukları var, bırakın oraya gitsin. İzlemeye ya da dinlemeye başlamadan önce lütfen niyetinizi kalbinizden geçirin, öyle izleyin ya da dinleyin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı da unutmayın lütfen. Bu benim sizden küçücük bir ricam. Eğer kendi hikayenizle ilgili özel bakım yaptırmak isterseniz WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Yoğunluktan dolayı istediğiniz gün ve saatlerde randevu oluşturulamayabilir. En yakın, en müsait zamanda randevunuz oluşturulacaktır. Anlayışınız için teşekkür ederim. Şimdi niyetlerinizi güzel bir şekilde kalbinizden geçirdiyseniz ben de niyetiniz niyetimdir diyorum ve açılıma başlıyorum. Kartlarımın enerjisini doğru ve güzel bir şekilde dağıtıyorum. Olumlu, pozitif enerjilerle okumaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, niyetiniz niyetimdir diyorum ve açıyorum. Şunu da karşıya bırakalım. Işığımıza bir göz atalım. Evet, tamamdır. Şimdi arkadaşlar böyle şimdi sanki böyle satmak isteyip de satamadığınız bir türlü o mal mıdır, mülk müdür, böyle bir şey söz konusu kartlarımızda gördüğüm kadarıyla. Bu durum böyle sizi maddi olarak sıkıştırmış, cebinize girmesi gereken girmesi gereken para girmeyince de böyle sinirinizi bozmuş gibi görünüyor burada. O işte gözünüz kalmış, aklınız kalmış ve doğru zaman geldiğinde bu mesele çözülecek. Siz yeter ki birazcık sabırlı olmalısınız. Kutlama kartıyla birlikte bu durumun çözüleceğini ve bu konuda başarı elde edeceğinizi görüyorum. Şimdi arkadaşlar çevrenizden bir kişinin size yaklaşacağını görüyorum. Adında veya soyadında Ü harfi, Ümid'in Ü'sü, Lüleburgaz'ın L'si harfi olan bu kişi sizinle sohbet ederken aslında böyle Laf kapmaya, düşüncelerinizi öğrenmeye çalışacak. Yani niyeti masum değil. Her sırrınızı herkese paylaşmayın. Bazen susmak en büyük cevaptır. Yani size samimi gibi gelen bir kişi, ağzınızdan laf almaya çalışan bir kişi ve lütfen bu oyuna düşmeyin. Herkesin yanında her şeyi konuşup özellikle sırlarınızı anlatmayın derim. Şimdi arkadaşlar burada kartlarımda ağır sorumlulukların gölgesinde kaldığınızı görüyorum. Ya da siz midir, yakınınız mıdır? Olgun bir beyefendi gibi görünüyor sanki. Orta yaşlarda. Şimdi yıllarca borçlarla, böyle kaygılarla ve yarım kalmış hayallerle mücadele etmiş bu kişi. Bu yüzden bedenen ve ruhen yorgun düşmüş. Ama kartlarımın enerjisi, mesajı yeniden doğrulma zamanı. Dibe vursa da kalkmayı bilen bu kişi kendi hayatını yeniden düzene sokacak. Siz de onun böyle toparlanışına tanıklık edeceksiniz. Belki de bu süreçten hem o hem onun güç kazandığı gibi siz de güç kazanacaksınız ve bu başarıyı birlikte kutlayacaksınız. Kartım yüzüme fırlayıp düştü. Şimdi arkadaşlar bir başarı, bir kutlama, bir zafer enerjisi söz konusu. Aile içinde ya da yakın çevrede bir nişan, düğün ya da büyük bir tören hazırlığı olacak. Bu kart böyle evliliği değil, aynı zamanda kalabalıkların, coşkunun, mutluluğun evinize girmesini de simgeliyor. Kısacası hanenize sevinç dolu günler yaklaşıyor ve sizi mutlu ediyor. Çünkü kalabalık kadınlı erkekli olarak girişler çıkışlar umarım hayırlı, güzel kalabalıklar olur. Hemen devam ediyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, kartlarımda genel olarak güven problemi söz konusu. Kartlarım güven problemlerini anlatıyor. Çevrenizde bazı insanlar var. Aramadıklarında veya Sormadıklarında içinizden acaba dedikodu mu yapıyorlar diye geçiriyorsunuz. Yani o insanlara güvenmiyorsunuz. Yani onlar aramadığında veya sormadıklarında neler çeviriyorlar diye bir aklınızdan geçiyor. Kartlarımın enerjisi, mesajı sezgilerinize güvenmelisiniz ama bu şüphelerin böyle sizi tüketmesine izin vermeyin. İnsanları gözlemleyerek kimin gerçek dost, kimin sahte dost olduğunu daha net göreceksiniz. Sadece kendinizi yiyip bitirmeyin. Çok fazla çaba göstermenize gerek yok. Yıpratmanıza da gerek yok. İç huzurunuzda, iç sesinizde zaten yaklaşırsanız kimin ne olduğunu çözeceksiniz. Şimdi arkadaşlar Ermiş ve Yıldız kartımız ev ve yuva konularına işaret ediyor. Şu anda sahip olduğunuz evin üzerine yeni bir ev yapmak ya da evinizi değiştirmek, daha geniş bir eve gitmek ya da başka bir yerde yeniden bir ev inşa etmek, yapmak gibi durumların söz konusu olacak gibi görüyorum. Bu girişim yalnızca böyle bir inşaat projesi değil de sizin köklerinizi sağlamlaştırma, geleceğe güvenle bakma işareti aslında. Ev sizin için sadece bir barınak değil de gelecek yatırımı olacak diyebilirim kısacası. Yani şu anda atıyorum gecekondu veya tek katlı bir yerde oturuyorsanız ve tamamen size aitse yeni bir yerde hemen yanına inşa edebilirsiniz, hemen üstüne inşa edebilirsiniz. Böyle planlarınız vardır. Bu planlarınızı hayata geçirecekmişsiniz gibi görüyorum. Şimdi arkadaşlar hayat yolunuzda yeni başlangıçların enerjisi söz konusu kartlarımda. Bugüne kadar benim payıma düşmez dediğiniz mutluluklar artık görünür olmaya başlayacak. İçinize için içine özlediğiniz ama hep yarım kalan güzellikler var ya, işte onlar birer birer gerçekleşmeye başlayacak. Size doğru geliyorlar. Kader çarkınız artık sizin yanınıza dönüyor ve kartlarım artık şansın sizin kapınızda olduğunu ve buna hazırlıklı bir şekilde bunu hazırlıklı bir şekilde karşılamanızı size öneriyor, tavsiye ediyor. Şimdi arkadaşlar dünya kartımızla birlikte hayat yolunuzda yeni başlangıçların enerjisi söz konusu. Bugüne kadar Böyle içsel kaygılarınız varmış. Ama dediğim gibi bir güzel başlangıç söz konusu. İçsel kaygılarınız önünüze de çıkacak. Aynı zamanda bunları daha çok hissedeceksiniz. Ama o kaygılarınızı bir köşeye bırakacaksınız. Yeni güzel gelişmeler söz konusu olacak. Gelecek korkusu uzun süredir böyle sizi kemirmiş gibi görünüyor. Hatta ruhen dibe vurmanıza sebep olmuş diyebilirim. Zaman zaman içinizde acaba başaramam, acaba başaramam mı böyle sorusu yankılanmış gibi görünüyor. Ama bu kartların verdiği mesaj umut dolu. İçinizdeki sıkıntıları birer birer geride bırakacaksınız. Huzurlu bir döneme geçiş yapacaksınız diyor kartlarım. Evet. Şimdi arkadaşlar burada yaşını almış biraz kilolu böyle 45-50 yaşlarında bir kadın söz konusu. Bu kişi sizin için adeta bir destek eli olacak. Bir manevi anlamda yanınızda duruşu söz konusu. Aynı zamanda maddi olarak da size katkı sağlayacak ama önceliği manevi olarak olacak. Bazen yolumuzda böyle karşılaştığımız insanlar hayatımızın gidişatını değiştirir ya, bu kadın da böyle sizin hayatınızı değiştirecekmiş gibi görünüyor. Kim olduğunu bilmiyorum. Sadece adaletli, kendinden emin, güçlü, varlıklı bir kişi gibi görünüyor. Şimdi arkadaşlar bu kartlarımız iş konusunda. Bundan sonrasını tekrar üstünden devam etmem lazım. Kamera açısına baktım arkadaşlar. Şimdi bu kartlar, bu kartlarımda iş konusundaki, iş hayatınızdaki zorlukları görüyorum. Zaman zaman pes edecek noktaya gelmişsiniz. Ben bittim, ben battım dediğiniz anlar olmuş. Ama bu kartınız diyor ki sen sandığından daha güçlüsün. İşler yolunda gitmese de yeni fırsatlar, yeni iş kapıları açılacak. Hayatın iniş çıkışlarını yaşasan da yeniden ayağa kalkmayı başaracaksın. İçini ferah tut. <clears throat> Şimdi arkadaşlar yeni başlangıç enerjisi söz konusu. Kalabalık bir ortamda tanışacağınız yeni bir kişi hayatınıza yeni bir yön verecek. Uzun zamandır ben yeni bir sayfa açamam korkusu taşıyormuşsunuz. Ama kartlarım korkularınızı geride bırakmanızı, yeni başlangıçlar yapmanızı bekliyor. Bir de kıskanç bakışları çevrenizde kıskanç bakışların olduğunu görüyorum. Bugün cümle kuracağım inşallah. Evli olmasına rağmen gözü dışarıda olan bir kadın söz konusu, bir de sanki size veya çevrenizden birine karşı böyle gizli bir ilgisi, kıskançlığı var gibi ve kartımız uyarıyor. Etrafındaki bakışlara daha dikkatli olmalısın. Herkesin niyeti yani göründüğü gibi değil.
Bir de böyle zaman zaman sebebini anlayamadığınız bir yorgunluk söz konusu ya da halsizlik söz konusu. Bedeninizin bir anda böyle gücü çekiliyormuş gibi hissediyorsunuz ve kendinize dikkat etmeniz gerektiğini, bedeninizi dinlemeniz gerektiğini söylüyor kartlarım. Çünkü hayatın yükünü taşırken bazen bedenimiz bize alarm verir ve ona kulak vermeliyiz. Onu biraz dinlendirmeliyiz. Yani bu dönem biraz dinlenmeye, kendinizi şımartmaya ihtiyacınız var diyebilirim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> kalbinizin iç sesiyle ilgili uzun süredir bazı şeyleri içinize atmışsınız, kimseye söyleyememişsiniz. Artık kendinizi ifade etme zamanınız geldi diyebilirim. İçinize sakladığınız düşünceleri aslında sizin yolunuzu açacak. Kalbinizde taşıdığınız sözleri cesaretle dile getirdiğinizde çevrenizle olan bağınız güçlenecek. Bir de aynı zamanda bir yolculuk enerjisi söz konusu. Önümüzdeki dönemde çıkacağınız bir seyahat var. Belki şehir dışı, belki yurt dışı da olabilir. Yeni bir başlangıç, Joker kartımızda başlangıç söz konusu. Ama bu yolculuk böyle yalnızca bir ziyaret değil de gideceğin yerde yaşayacağın deneyimler böyle hayatına yeniden bir yön verecekmiş der gibi bir seyahat söz konusu. Yeni insanlar, yeni ortamlar, belki de ruhunuza iyi gelecek bir buluşma söz konusu olacak. Başlangıç kartımız, Joker kartımız bize bunu söylüyor. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de aklımızdaki kişinin bizimle ilgili neler düşündüğüne kısaca bakalım mı? Tamamen sizin duygu ve düşüncelerinizi niyet ederek soruyorum. Aklımdaki kişi benimle ilgili duygu düşünceleri nelerdir ya da bana ne söylemek istersin? Beni kendinden uzaklaştırma dedi bu arkadaşımız. Şimdi bu hata yapmış veya yanlış yalan söylemiş olan bir arkadaşımızın pişmanlığından dolayı kapınıza gelme durumu söz konusu olacak. Geldikten sonra sizinle ilgili, kendisiyle ilgili hayallerinden bahsedecek ve sanki bir süre sizi ikna edemeyecek gibi görünüyor. Ve bu arkadaşımız sizden diyor ki, sizden istediği ve size dediği şey şu, aslında sizden istediği şey şu, beni kendinden uzaklaştırma diyor bu arkadaşımız. Şimdi arkadaşlar kalbinizden, aklınızdan bir dileğinizi geçirmenizi istiyorum. Zaman kartlarımdan bu dileğinizin, isteğinizin ne zaman olacağını hemen bir soralım kendisine. Tamamen dediğim gibi size niyetinize soruyorum. Aklınızdaki, kalbinizdeki niyetinizin, isteğinizin, dileğinizin, muradınızın ne zaman gerçekleşeceğini bana söyler misin sevgili zaman kartları?
Doğru bir zaman değil dedi. Çok yakın bir zamanda mı istiyorsunuz veya kalbinizden bir niyet mi geçti, bir zaman mı geçti bilmiyorum ama o kalbinizden geçirdiğiniz zamanın doğru zaman olmadığını söyledi kartlarımız bize. Ama bu şekilde bırakmak istemiyorum. Tamam, siz bir şey düşünmüşsünüz ama o zamanın doğru olmadığını söyledi. Peki doğru zaman ne zaman? Hemen bir kart daha çekelim. Zaten enerjisini dağıtmıştık. Tatildeyken diyor. Siz tatildeyken, ailecek tatildeyken veya birini istiyorsanız, birinin dönmesini istiyorsanız o kişi tatildeyken veya aman aman büyük bir dileğiniz, isteğiniz varsa, ev, araba sahibi olmak istiyorsanız tatildeyken, yani yaz aylarında, tatilin çıkıldığı zamanlarda olabilir. Böyle herkesin isteyebileceği, hemen olama ihtimali yüksek dilekleriniz, istekleriniz için de cumartesi ve pazar günlerinde tatilden saydığımız için böyle de yorumlayabilirsiniz. Bir hafta sonunda bu dileğiniz gerçekleşebilir. Evet sevgili dostlar, bugünkü tarot açılımımız bu şekildeydi. Umarım gönlünüze dokunan, yol gösteren güzel mesajlar almışsınızdır. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu benim sizden küçücük bir ricam. Özel bakım yaptırmak isteyenler için de tekrar hatırlatayım. Açıklama kısmındaki numaradan, WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Hoşça kalın.